Evde kaldığımız bu günlerde can sıkıntısından birçok farklı şey yapıyoruz. Ben de odamı değiştirdim. Odamı değiştirdikten sonra duvarlarım boş ve beyaz kaldı. Pinterest'te ne yapabilirim diye ararken buna denk geldim ve yapmaya karar verdim. Evde sarı bir ip buldum. Bahçemizde de bir çomak buldum ve işe koyuldum. Çomağın uzunluğuna göre ne kadar püskül yapacağımız da değişiyor. Ben aşağı yukarı 7 tane sığar diye düşündüm ve eşit boyda ipler kestim. Bunu kestikten sonra ipi dolamaya başladım küçük bir karton parçacığına. İpi dolarken çok fazla sıkmamaya özen gösterdim çünkü sonradan bağlamam gerekecek. Tamamen doladıktan sonra arta kalan ipi kesiyorum. Bunu ziyan etmemek için de bağlamak için kullanıyorum. İpi bütün iplerin altından geçirdikten sonra yavaşça en üste çekmeye çalışıp 2 düğüm atıyorum. Düğümleri attıktan sonra makasımı alıp bağladığım yerin tersinde olan tarafı komple kesiyorum. Ve bu şekilde kartonu çekip püskülüm olmuş oluyor. Son adım olarak da küçük bir ip parçacığı daha alıp en üstten, yani bağladığım yerden tekrar bağlıyorum. Sonradan açılmaması için 2 düğüm yaptıktan sonra püskülüm hazır. Yine bu şekilde geri kalan püsküllerimi de hazırlıyorum.
Bütün püsküllerimi yaptıktan sonra seçtiğim çomağı alıp iki ucuna ip bağlıyorum. Bu ipin boyutunu asmak istediğim yere göre ayarladım. Son adım olarak püsküllerimi çomağa bağlamam lazım. Bunun için aynı ipten belirli boyutta ipler kesmem gerekecek. Baştaki görselde de gördüğümüz gibi en dıştaki iplerin boyutları aynı ve ortaya doğru gittikçe uzuyor. En ortadaki en uzun ip olacak. İki ip yan yana koyup kesmeye çalışıyorum. İpleri ortadan kıvırıp asacağımız için tekrar bir kat yapıp kesiyorum. Bu şekilde iki aynı boyutta ipim olmuş oluyor. İpimi her defasında biraz daha büyüterek bunu iki kere daha tekrarlıyorum. İki kere daha tekrarladıktan sonra en ortası için en uzun ipimi yapıyorum. Bu kestiğim ipleri püskülüme bağlamak için en üstteki ipin altından geçiriyorum. İpimi geçirdikten sonra aynı boyda ayarlıyorum. Küçük ipten başladığım için çomağın en soluna bağlayacağım bu ipimi. Bu şekilde iki düğüm attıktan sonra geri kalan küçük ipleri de kesiyorum. Geri kalan 6 püskülümü de aynı şekilde çomağa bağlıyorum.
Ve süsümüz hazır. Farklı farklı renklerde yapıp bu süsü duvarımıza değil balkonumuza, penceremizin yanına, hatta penceremize, odamızın her köşesine asabiliriz.